Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte seçim oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Aslında ben tek çekiyorum, sizlerle birlikte değil. Canlı yayın açmayı düşünüyorum sizle beraber etkileşim ama kimse girmeyeceği için ve telefon canlı yayın koşullarına uymadığı için maalesef açamadım. Ama düzgün bir şekilde miting soslu tavuk yapacağız bugün. Devam edelim o zaman. Miting soslu tavuk dememden anlayacağınız şekilde bugün mitingler yapacağız. Sadece miting yapacağız. Çünkü ben öncesinde zaten bir şey yapmıştım. Bir para hilesi gibi bir şey. Oyun dışı yaptım bunu. Video dışı yaptım oyunda. Tam para hilesi sayılmaz aslında. Çünkü bu oyunda zaten para kazanmak eski oyuna göre daha kolay. Buraya bir sürü il binası dikmiştim. Onları da iki üç seviye yaptım. yüz doksan liram var ve günlük kaç gelir geldiğine gelin sizle birlikte bakalım. Bugün fazla bunlarla süre harcamayacağım. Çoğunlukla miting yapacağım. Belki üç şehir olabilir süremiz yeterse. Çünkü uzun sürüyor gerçekten yolculuk, miting şöyle böyle. Bakın finansına girdik. Günlük gelirimiz altmış yedi lira ve giderimiz bir lira. Çok iyi. Yani altmış altı lira net kazancımız var. Şu an ben bir de video dışında tek bir miting yaptım. Onun dışında televizyon konuşması, il merkezlerini geliştir, kur. Onlar da sadece. Ama bir kez de İstanbul'da miting yaptım. Onun dışında siz, siz yokken başka bir şey yapmadım. Bugün sizlerle birlikte miting yapmadığımız yerlere gidip mitingler yapacağız. Daha şu kadarcık yerde mitingler yapmışız. Şuraya basarak da görebiliyoruz. Ağzım kurudu arkadaşlar ya. Çok seri konuşuyorum sanırım. Şimdiki mekanı ben İzmir olarak ayarladım. Buraya gideceğim ve güzel bir miting yapacağım. Gerçekten hatırı sayılır bir şekilde oradan da oy gelebileceğini düşünüyorum. Zaten kilit şehirler olan İstanbul, Ankara, İzmir'i aldığımızda işimiz kolaylaşacak. Yoldayken konuşmayacağım. Biraz mitingde konuşacağım çünkü. İzmir'e doğru gidelim. Burada bizi C H P arabaları karşılayacak. Onlarla yarışacağız. Çoğunlukla AK Parti arabasıyla yarışıyorduk. Ama şimdi farklı arabalarla da yarışacağız. Gittiğimiz yerlerde doğuya miting yapmaya gidersek de muhtemelen H D P arabasıyla yarışırız. Çünkü hakim oldukları şehrin arabasıyla yarışıyoruz. Bir dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar küçükten bir duraklatmam gerekti annem çağırdığı için. Şimdi tam gaz devam ediyoruz. Bakın söylemiştim. Oranın sahibi en çok orada oyalan yerin arabasıyla kapışıyoruz. Bu biraz saçma ama. Şimdi iki parmağa geçtim. Tek parmak olmuyor. Ve yüzde yirmi üstünlük. Bana hiçbir zaman neredeyse ben bir parmağımla basmamışım. Arkadaşlar şunu da söylemek lazım. İlk oyunun yol grafikleri çok daha iyiydi. Ama bunun da seçim şeyleri falan çok daha iyi. Köy, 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 köy. Sözde yolda sana kadar. Aa bakın. Yine bir araba çıkarmış. Üç parmak gidiyorum hocam. Hadi ya yol bitsin bir. Daha miting soslu tavuğumuzu yapacağız. Daha fırına atamadık. İzmir'e de maşallah göç var. Sonunda ya, sonunda ya. İki saat sürdü. Arkadaşlar yüzde doksan dokuz başarıyla geldik. Yol başarısı pek bir şey etkilemiyor zaten. Onu oynuyorsanız da kendiniz takılmayın. Yine Türklerin tek başarısızlığı donmalar ve reklamlar. Bu, şunu geçelim hemen bir geç ya. Arkadaşlar Türk oyunları genelde konu olarak çok güzel oluyor. Bazıları grafik olarak da çok güzel oluyor bunun gibi. Ama arkadaşlar işte Türk oyunlarında iki sorun var. Bir, oyunu para için yapıyorlar yani. Tam para için yapıyor herkes de direkt sadece para için. Diğer şeyleri hiç umursamıyorlar. O kadar reklam koymasalar zaten insanlar silmeyeceği için daha çok para kazanacaksınız. Bir de ara donmaları yap. Ya git diyor ki bir ver uygulamaya ama öyle bir şey yapmayacağım şeytanın gazına. Gelmeyelim, iki yüz elli dört liramız olmuş bu sırada da. Hemen bir etkinlik yapalım bu güzel İzmir'imizde. Sonra bugün ulusal anket de yapabilirim. Çıkalım mitinge. Şimdi müthiş konuşmacılık yeteneğimizi göstereceğiz. Köprü, ağaç, köprü. Bunları şey yaptığımızda iyi bir konuşmacı oluyoruz. Ağaç, ağaç, köprü, fabrika, araba.
Ağaç, köprü, fabrika ve araba. Bugün iyi gidiyoruz şu ana kadar. İşçi, köprü, köprü, ağaç, işçi. Okey, kolay. İşçi, köprü, köprü, ağaç, işçi. Müthiş, müthiş geçti miting. Harika. Enfes geçti gerçekten. Harika. Müthiş yani. Ben sevdim bu miting soslu tavuğu. Çünkü yüzde yüz başarı oldu. Devam et. Şimdi acaba nereye gitsek? Bugün ben kendi kafamdan birkaç yere gideceğim. Sonraki zamanlarda hangi şehirlere gitmemi istediğinizi yazabilirsiniz yorumlara. Yorumlarınıza göre giderim şehirlere. Yorum gelmiyor ki şehre size göre gideyim. O yüzden kafama göre gidiyorum. Yorum gelse şuraya git, şunu yap, bunu yap diye yaparım. Ama gelmiyor. Şimdi birazcık da H D P'nin yerlerine gideyim. Çünkü bakın arkadaşlar hiç gitmedim. Doğu'ya hiç gitmedim. AK Parti'nin yerlerine çoğunlukla gittim. Bir tane C H P'nin yerine gittim ama H D P'de en çok oy alan üçüncü yer. Şu an kapatma tartışmaları var ama bu oyunda en çok üçüncü o en çok oy alan üçüncü yer sonuçta. Gerçekte de öyle. Muhtemelen zaten öyleydi. Çünkü iki bin on sekizin verilerine göre hazırlandı bu oyunda. O yüzden onları da birazcık yıpratalım yani. Tehdit olabilirler. Türkiye genelinde çünkü yüzde on dört oy. Hiç azımsanacak bir rakam değil. Mesela şuradan Van'a gidebiliriz. Orada sonra bir çay içeriz. Miting soslu tavuk ikram ettikten sonra bir çayımızı içer. Oradan da Karadeniz'e yol alırız. Geri batıya gidecek değilim orada. Ne kadar yol gelmişiz. Direkt üstüne çıkıyoruz. Yol kenarı. Sonra yine İç Anadolu'ya gideyim. Tavuksuz kalmasın ya. Bir soslu tavuk bence yaratıcı bir şey. E şuraya her vurduğumuzda oyuncumuz mu düşüyor? Yok. Hatta güzel yani. Ee, Vay be, bu kadar şey mi var ya? Arkadaşlar fark ettiniz mi? Arabayı... Ha. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Söylediğim çıktı. yedi saniye altı. Basit oldu bu. Dostum. Üzmedi. Biz zaten tüm partileri çekeceğiz. Gümbür gümbür geliyoruz. iki bin yirmi üç ve ülkemizi arşa çıkaracağız. Arkadaşlar iki bin yirmi sekiz seçimleri sırasında da video atarım belki. Zaten muhtemelen atarım çünkü pek videoluk şey değil. Az gün kaldı seçime, altmış gün falan. Tavuğun yanında bir de bir de il merkezli pilav mı yapsak? Miting soslu tavuk. Yanına il merkezli pilav. Müthiş mi arkadaş? Ya siyaseti de yemeğe vurdum ya. Müthiş, müthişim ben. Vizyona hayranım. Ya benim arkadaşlar bir şeyin başlıyorsa bir şey o yönde başlar. Sonunu yine yemeğe bağlarım ben arkadaşlar. Of. Aynı reklamları veriyor bir de arkadaşlar. Sessiz ol. Resmen oyun. Benim videomda reklam çıkmıyor, reklam izliyorsunuz. Ama oyunun sesini seviyorum. Güzel sesi var. Gün özeti, İzmir'de miting yaptım. Van'a gittim. Bu kadar. Ben bu kadarını yaptım. Diğerlerini farklıları yaptı. Herkes gümbür gümbür gidiyor. Gümbür cemaat. Güzel espriydi. Gümbür cemaat normalde gümbür cemaat. üç yüz on beş liramız var. Dedim ya bir de şey il merkezli pilav yapacağım yanına miting soslu tavuğu. Arkadaşlar bu videoyu tok karnına izleyin. Karnınız acıkabilir. Kuşumuz da çok güzel değil mi? Çok asil bir partiyiz. Gemi, gemi köprü ve de para, değil mi? Hı?
Köprü, para, tren, ağaç. Köprü, para, tren, ağaç. Köprü, para, tren ve ağaç. Okey. Köprü, para, gemi, uçak, para. Köprü, para, gemi, uçak, para. Köprü paradır. Gemi ve... Bir dakika. Ne alaka bu? Uçak da paralıdır. Gemi deyip trene bastım. Salağım ben. yüzde seksen üç otuz üç ne ya? Kötü bir oran. Ama olsun. Olsun. Arkadaşlar ulusal anketi reklamın sesini kısayım. Reklam yapmayayım. Herkes anladı reklamı ama. yüzde seksen üç başarılı, yani idare eder. Şimdi birazcık da pilav yapacağız. Çünkü üç yüz on iki liram var. Çok paralıyız. Şuraya, Kütahya, Afyon'a ve Bam. Sonrasında Hakkari'ye Bam. Şehri gör. Buralarda, doğudaki yerlerde terör falan olayları da olduğu için pek gelişemediler maalesef. O yüzden gazeteye haber yapacağız, üniversite falan seçim vaadi. Otopark, stadyum ve fabrika seçim vaadi mi var sadece? Hakkari'de. Bu büyük şey yerde. Küçük yerde neler var? Banka, hastane, itfaiye. Bence hastane en önemlisi arkadaşlar. Başa gelirsem bu sorunu çözeceğim. Bir kez de şeye mi çıksak ya arkadaşlar? Ay yine reklam. Reklamların kralı. Yok, reklam değil, dondu bu sefer. Arkadaşlar çok uzun yapmak istemiyorum. Zaten izlemiyorsunuz çok uzun yapınca da. O yüzden pek uzatmayacağım. T V'ye mi çıksak diye düşünüyorum ben. Bir kez çıkalım be arkadaşlar. Sonrasında da videoyu bitireyim. Miting soslu tavuk oldu bence. İki miting yaptık. Birazcık il merkezi kurduk. Güzel geçti bence. Arkadaşlar ses tonumu bir anda yükselttim. Bazen böyle siyasetçiler çok ağır ağır konuşur. Bir anda yükseltirler ses tonlarını ve herkese hayran ederler. Bu da bir hile aslında siyasetteki. Bu benim şahsi fikrim. Yargılamayın yani. Yargılayabilirsiniz de sövmeyin. Öven yok da söven de olmasın bari.
Hop hop. Hepsi birbirinden alakasız sorular soruyorlar. Ama en çok bebekleri falan merak ediyorlar sanırım. Para açısından da para gözler. Çok soru soruyorlar bunlar. Her şeyde muhalefetler. Ben başka partide oluşturdum kendim. Birinci oyunda da ben kendi partimi oluşturdum. Sonrasında hazır partilerden seçtim. Hangi partiyi seçerseniz seçin burada muhaf- muhalefetler size. Muhalefet diyordum ya. Heyecandan arkadaşlar. yüzde yüz başarı. Bunlar da bu arada önemli arkadaşlar. Hiç para harcamıyorsunuz. Ve miting kadar da önemli değil. Ama yine de çok önemli. Çünkü burada tüm Türkiye sizi dinleme şansı var. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bana oy vermeyi unutmayın iki bin yirmi üç seçimlerinde. Hepinizi seviyorum. Videoyu kapadım.